Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün onuncu sınıf fonksiyonlar konusunda kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet. Ömer Hocam bugün e, Supara Yayıncılığın e, sorularını çözelim. T Y T matematik soruları çok da güzel baktım fonksiyonlar konusuyla ilgili.
Evet. O zaman oradan çözelim Hüseyin Hocam.
Nereden? Nereden?
Supara Yayıncılık.
Supara Yayıncılık. Evet. Başlayalım Ömer Hocam.
Lütfen.
Başlıyoruz o zaman. İlk sorumuz şu anda ekranda. Değil mi hocam?
Evet.
Peki hocam. Ne diyor? A eşittir diyor bir iki üç olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi A'dan A'ya bir fonksiyon belirtir? Hocam A'dan A'ya bir fonksiyon belirtebilmesi için Ömer Hocam şurası A, şurası da A olsun.
Evet.
Doğru mu? Şurası bir, iki, üç, burası da bir, iki. Doğru mu hocam?
üç.
Pardon, bir, iki, üç.
üç.
Yani tanım kümesi bir, iki, üç ve değer kümesi de bir, iki, üç olmak zorunda.
Evet.
Doğru mu hocam? Öyle peki. Tanım kümesi neydi hocam? Sıralı ikilerden birinci olanlarda değil mi?
Doğrudur.
Şimdi ifadeniz fonksiyon belirtenmesi için tanım kümesindeki tüm elemanların muhakkak kullanılmış olması lazım.
Kesinlikle.
Bakın hocam bir var, bir var, bir var fakat iki, üçte yok.
iki ve üç yok. O zaman A şıkkı gitti.
iki, üç fonksiyon olamaz. Doğru mu hocam?
Evet.
O nedir o zaman? Bir bağıntı mı?
Aynen öyle.
Bağıntı. Peki ara. Hocam bir var, iki var, üç var. Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Peki bir nereye gidiyor Ömer hocam? bir ikiye mi gitmiş?
ikiye gitmiş.
Tamam.
iki de ikiye gitmiş.
iki de ikiye gitmiş.
Herhangi bir sakınca yok.
üç de bire mi gitmiş?
bire gitmiş.
Hiçbir sıkıntı yok değil mi hocam?
Evet.
O zaman bu bir fonksiyon belirtir mi?
Belirtir hocam.
Belirtir hocam. Peki ala. Cevabımız B seçeneği değil mi?
Evet.
Diğerlerini de kontrol etmemize gerek var mı acaba? Mesela bir var, iki var, üç var ama üç bir daha kullanmış.
Evet. üçü iki kez kullanmış olmaz.
Evet. Yani bir fonksiyonda hocam tanım kümesindeki bir eleman iki defa kullanılamaz. Bu yüzden burayı geçtik.
Kullanılmazdı. Evet.
bir var, bir var ama iki, üç yok.
iki ve üç yok.
iki ve üç boşta kalmış olmaz.
Aynen öyle. iki, üç, bir.
iki var, üç var, bir var kullanmış. Doğru. iki bir daha kullanmış, üç bir daha kullanmış.
üçü de bir olmaz.
Yani tanım kümesindeki bir eleman yalnız bir defa kullanılır. Doğru mu hocam?
Aynen öyle.
O zaman bu da bu şekilde elendi. Doğru mu Ömer hocam?
Doğrudur hocam.
Peki bir sonraki soruya geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim. Güzel soru hocam. Değil mi?
Evet.
İkinci soruya bakalım Ömer hocam. İkinci soruda ne diyor?
Hocam f A'dan R'ye bir fonksiyon, fx eşittir iki x eksi bir.
Tamam. Evet.
Fonksiyonun görüntü kümesi f A eşittir eksi üç, bir, yedi olduğuna göre A kümesindeki elemanların toplamı kaçtır?
Ömer hocam görüntü kümesi aslında e, bir nevi tanım kümesi de x yerine değerler yazıldığı zaman çıkan sonuçlar, doğru mu?
Çıkan değerlerdi. Aynen öyle, sonuçlardı.
Tamam. Peki hocam.
E onun için ben şöyle düşüneceğim sevgili gençler. Bunu şöyle düşünebilirim. Ben x yerine bir değer yazmışım.
Hı hı.
Sonuç ne gelmiş?
Eksi üç.
Eksi üç gelmiş.
Evet.
Ne yapabilirim? Eksi biri diğer tarafa atarım. Ne olur? Eksi iki mi gelir hocam?
Eksi iki hocam.
E, peki bölünce ne gelecek?
X eşittir eksi bir.
X eşittir eksi bir. Birinci değerimiz bitti.
Demek ki tanım kümesinin birinci elemanı eksi birdir.
Şimdi geldim ikincisine.
Tamam.
Bu sefer bire eşitleyeceğiz Hüseyin hocam.
Evet. Sonuç çünkü bir çıkmış değil mi hocam?
Aynen. iki x eksi bir eşittir bir diyoruz.
Tamam.
Bu biri diğer tarafa attığımız zaman iki x eşittir iki mi geldi hocam?
Doğru hocam.
Hocam her tarafı ikiye bölünce x ne geldi? bir geldi.
bir geldi.
Yine, yine evet.
Tanım kümesinin diğer elemanı da birmiş.
Bu sefer yediye eşitliyorum.
Tamam. yedi. Evet.
Eşitleyelim. Onu da şuraya çözelim.
Tamam hocam.
iki x eksi bir eşittir yedi dedim.
Tamam.
biri diğer tarafa attığımızda iki x sekiz ise x ne geldi?
iki x eşittir
dört.
dört.
Demek ki diğer elemanımız neymiş?
dört.
dörtmüş. Değerli gençler, bana şunu söylemiş. Elemanları topla demiş.
Tamam.
Hocam eksi bir ile bir birbirini götürür. Geriye ne kalır?
Evet.
dört kalır.
dört kalır.
Cevabımız C şıkkı.
Demek ki tanım kümesindeki elemanların toplamı dörtmüş.
dörtmüş.
Ağzınıza sağlık Ömer Hocam. Bu arada e, kalemle iyi denemeniz gayet başarılıydı.
Teşekkür ettim. Teşekkür ettim.
Tebrik ediyorum. Şurayı şöyle sileyim. Güzel bir uygulama aslında değil mi?
Evet.
Peki üçüncü soruya geçelim. Sizin en çok sevdiğiniz soru tipidir bence.
Aynen öyle.
O zaman bunu soruyu size vereyim hocam.
Öğrencilerim de bunu bilir.
Buyurun.
Öyle.
Tabii ki <laughs> kesinlikle.
<laughs> Peki üstadım siz anlatsanız.
Canım al.
Peki. <laughs> Kameranın karşısında kavga etmeyelim değil mi?
Tabii kesinlikle.
<laughs> Şimdi değerli gençler, ben bu soru tipini seviyorum.
Evet. Tabii ki.
bir, iki, üç diye ifadeler bize vermiş. Hangileri fonksiyondur demiş. Burada şuna dikkat edeceğiz. Burası tanım kümesi. Burası neydi Hüseyin Hocam?
Hı hı.
Değer kümesi.
Değer. Değer, evet.
Biz bu ikiliye dikkat edeceğiz.
Yani x yerine tam sayılar gelmeli.
Tam sayı yazacağız.
Sonuç her şey çıkabilir.
Aynen öyle.
Peki hocam.
Hüseyin Hocam, eksi beş bir tam sayı mı?
Evet hocam.
E hocam ben buraya eksi beş yazarsam sonuç reel sayı olur mu?
Evet. Olmaz. Çünkü tanımsız olur değil mi?
O zaman tanımsız oldu. Bu bir fonksiyon değildir.
Belirtmez.
Hüseyin Hocam burada ne demiş? Reel yazacağız, reel çıkacak değil mi?
Buraya çıkacağım. Evet.
Değerli gençler, bakın buraya pozitif bir değer yazsam yine pozitif çıkmayacak mı?
Evet.
Mesela bir yazdım, bir çıktı.
Hı hı.
sıfır yazsam sıfır çıktı.
Evet.
Eksi beş yazsam beş çıktı.
Evet.
Yani pozitifte negatifte yazsam mutlak değerde alt tarafı sıfır yapan herhangi bir değer olmadığı için ya da tanımsızlık noktası olmadığı için buna ne diyebilirim?
Evet. Fonksiyon diyelim. Yani x yerine tüm reel sayıları yazabiliriz.
Fonksiyondur deriz.
Çıkan sonuçlar da reel sayı olacak.
Artık reel sayı olacak.
Aynı.
Geldik buna.
Hı hı.
Şimdi burada şu artı işaretine dikkat edin gençler.
Evet.
Bakın ne demiş? F fonksiyonu pozitif reelden reele gitmiş.
Evet.
O zaman ben x yerine pozitif reel sayı yazayım.
Ne, negatif yazamam.
Yazamam.
Dolayısıyla burası hiçbir zaman olamaz.
E, sıfır olamaz.
Çok güzel.
Yani tanımsızlık noktasını aslında yok etmiş oldu.
Evet.
O zaman pozitif yazacağım için her türlü burada e, ne gelecek?
Bir reel sayı çıkacak.
Reel sayı gelecektir.
Evet.
Burası da bir nedir? Fonksiyondur diyoruz.
Aynı.
Cevabımız C şıkkıdır.
Aynı.
Buyurun hocam.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık hocam.
Ben teşekkür ettim.
Ben de şöyle silme işini yapayım. Sonuçta hani burada boş boş durmak doğru değil.
Evet. Estağfurullah.
<laughs> Ama hakikaten süper güzel sorular yazmış.
Evet.
Tebrik etmek lazım. Yazan arkadaşın emeğine sağlık. Peki hocam şurada şöyle bir soru var. Grafik sorusu var.
Evet.
Şu grafik sorusunda ne diyor hocam? Ekranda zaten sorumuz.
Hı hı.
Peki şöyle yapalım. Evet. Şimdi hocam diyor ki yukarıdaki grafiklerden hangileri gerçek sayılarda y eşittir fx şeklinde bir fonksiyon belirtir diyor.
Evet.
Hocam fonksiyon belirtme şartı grafik verildiği zaman biz ne yapıyorduk?
Hüseyin hocam, y eksenine paralel doğrular çizeceğiz.
Hı? Ya da diğer adıyla ne? X eksenine dik.
Dikey doğru test ediyoruz değil mi?
Aynen dikey doğru test. X eksene dik doğrular.
Aynen öyle.
Tamam. O zaman niye y eksene paralel çiziyoruz Ömer? <laughs> Madem dikey testiydi.
O zaman x eksene dik doğrular çiziyoruz.
Evet.
Tamam hocam.
<laughs> Çünkü Y de x eksenine diktir ya hocam.
Aynen.
O yüzden olabilir.
Tanım kümesinden değil mi hocam?
Evet.
Tanım kümesinden x eksenine dik doğrular çizilir. Eğer o doğru grafiği bir ve yalnız bir yerde keserse fonksiyondur.
Evet.
Birden fazla yerde keserse ya da kesmese çok güzel hocam.
Fonksiyon değildir. Fonksiyon değildir. Tabi tanım aralığında.
Tanım aralığında. Ama burada tanım aralığı vermediği için biz R'den R gibi düşüneceğiz değil mi?
Düşüneceğiz. Evet.
Peki hocam şuradan çizdik sadece bir yerde kesti. Şuradan çizdik hocam bir yerde kesti.
Bir yerde.
O zaman buna ben fonksiyon diyebilir miyim?
Deriz.
Tamam güzel. Buna niye böyle şey yapıyorum ki? Artı diyeyim değil mi? Ya da şöyle tik mi atalım?
Evet.
Tamam.
Evet.
Peki hocam şuradan yine çizdiğim zaman tek bir yerden kesiyor. Şuradan çizersen bir yerden. Hatta bazıları belki düşünebilir şu tam şu çat noktasından ya da ne <laughs> çizersek de bir yerde kesiyor değil mi hocam?
Evet.
O zaman buna da fonksiyon diyebilir miyiz hocam?
Kesinlikle fonksiyondur.
Peki hocam. Şuradan çizdiğimiz zaman hocam ne oldu?
İki yerde kesti fonksiyon değil.
Evet. Ya da hocam şuradan da bak. Tam kümesi olacağı için buradan da çizersem hiç kesmiyor.
Kesmiyor.
Hiç kesmezse de yine fonksiyon belirtmem.
Fonksiyon değildir.
Aynen hocam. O zaman burası fonksiyon değil. Doğru mu hocam?
Değildir.
O zaman fonksiyon olanlar hangileri? bir ve iki mi oluyor?
İki ile evet.
Evet, bir ve iki oluyor. Gerçekten güzel soru. Doğru mu?
Doğrudur.
Evet. Peki hocam. Dördüncü soru da geçti bu şekilde.
Evet.
Beşinci soruyu çözelim mi?
Tabii.
Hadi buyurun.
Bence güzel bir soruya benziyor.
Evet, güzel bir soru. Çok güzel. Tamam hocam.
Evet.
Buyurun. Buyurun.
Dik koordinat düzleminde f fonksiyonun grafiği şekilde verilmiştir.
Hı hı. Evet.
F fonksiyonun tanım kümesi A, görüntü kümesi B olduğuna göre A fark B kümesi aşağıdakilerden hangisidir?
Evet. Nedir?
Şimdi değerli gençler, tanım kümesi grafikte soruyorsa x eksenine bakın.
Evet. Tamam.
Görüntü kümesi soruyorsa da neye bakacağız?
Y.
Y eksenine bakacağız.
Hocam grafik olan şey mi? Özür dilerim. Ee, öğrenciler bazen yorumlara yazıyor. Lütfen Ömer Hoca'ya karışmayın. <laughs> De yani ben kendimi tutamıyorum.
Evet. <laughs>
<laughs> Şimdi hocam e, tanım kümesi X.
Evet, x ekseni üzerinde olmalı.
Evet. E, değer kümesi Y'dir değil mi?
Görüntü kümesi aslında.
Evet, yani görüntü de genelde ya, ya değerin bir alt kümesidir ya da e, değere eşittir değil mi?
Evet. Aynen öyle. Evet.
Şimdi e, X ve Y koordinat ekseni, dik koordinat eksenidir.
Evet.
Grafik olan nedir? Şu anda ekrandaki pembe çizgi grafik. Doğru mu hocam?
Evet. Doğrudur.
Tamam. O zaman o pembe çizgi X'te hangi aralığa düşüyor? Y'de hangi aralığa düşüyor?
Y'de hangi aralığa düşüyor?
Mantık bu değil mi?
Bak onu buna bakacağız.
Evet.
Şimdi değerli gençler bakın. Eksi ikiden grafik başlamış ama eksi ikide dahil değil çünkü içi boş.
Dahil değil. Evet.
Sonra nerede bitmiş? altıda bitmiş.
X'in hizası değil mi hocam?
altıda. Aynen öyle.
Evet.
Ben bu aralıktaki tam sayıları alacağım.
Tamam.
E bu aralıktaki tam sayılarda Hüseyin hocam ne vardır? Buraya bakacağım. Eksi bir var mı?
Hocam şey tam sayı demiyor aslında. F on tanım kümesi A diyor.
Tam sayı mı diyor? Pardon, aralık söylemiş.
O da A kümesi eksi iki dahil değil.
O zaman aynen öyle.
Doğru mu?
A kümemiz nereden başlayacak?
Hı? Eksi iki dahil değil.
Eksi ikiden başlayacak.
Tamam.
Nereye kadar gidecek?
altı dahil.
altıya kadar gidecek.
Güzel. Çok güzel.
Peki B kümesine geldik.
Evet.
B kümesi için de rengi de değiştirelim.
Hocam şöyle istersen şöyle rengi, tabii tabii rengini değiştirebiliriz. Yani rengini değiştirdik. Peki rica ederim.
Teşekkür ettik.
Hüseyin hocam bakın nereden başlamış?
Hı hı.
Eksi üçten başlamış değil mi?
Evet hocam.
Peki nerede bitmiş? dörde mi bitmiş?
Evet.
Peki o zaman B kümesinde yazalım.
Yazalım.
Yazdığımız zaman eksi üç dahil değildi yalnız.
Tamam.
Peki dört dahil mi?
dört dahil hocam.
Dahil. Bakın burası dahil.
Dahil.
O zaman dört dahildir diyoruz.
Evet.
Peki A fark B.
Şöyle hocam ben.
A fark B yazacak olursak hocam.
Evet. Hocam şöyle şunu şöyle aldık hocam.
Evet.
İstesek buraya getirebiliriz.
Tamam.
Sırf hava atayım diye. <laughs>
Bir gün ben de öğreneceğim hocam.
İnşallah hocam, inşallah.
Peki şimdi A fark B.
Çok zor.
<laughs> A fark B için şunu söylüyoruz.
Evet. A'da olup B'de olmayın.
A'da olup B'de olmayanlar. Şimdi ben uzun uzun normalde hemen şunu çizeceğim. Sonrasında kısa bir şekilde siz...
Sayı doğrusu hocam. Sayı A'da olup B'de olmayan.
Evet, aynen.
Sayı doğrusu çizin hadi.
Hemen çiziyorum.
Hadi çiz abi. Tamam.
Burası mıdır?
Çok kötü bir çizgi.
A kim?
Ömer hocam bak şöyle bir şey de göstereyim. Aslında buradan <laughs> sanki konudan çok uygulamanın şeyden yapıyormuşuz gibi.
Evet.
Hocam şöyle durduğun zaman evet bir dik doğru elde edebiliyoruz.
Evet.
Şu bir sayı doğrusu Ömer hocam. Şurası sıfır.
Evet.
Peki.
Eksi iki ve eksi üçü de yerleştirelim.
Şurası eksi iki idi. Şurası eksi üçtü.
Eksi üçü de yerleştirelim.
Doğru mu hocam?
Bir de ne vardı? altı ve dört vardı.
dört ile altı var değil mi hocam?
Evet.
A neresiydi?
Hüseyin hocam A eksi iki ile dört arasıydı.
Şöyle A'mızı bulalım. Keşke A'yı oraya yazmasaydık diyoruz değil mi?
Eksi iki ile altı arasıymış.
Eksi iki ile altı.
Evet.
Şöyle hocam tekrar yerine alayım mı?
Evet.
Bak ne kadar. Bir de millet şey diyor. İşte yok efendim Ömer Hoca'ya karışmayın. Yok Ömer. Ya karışıyor muyuz? Allah bu karışma mı yani Ömer Hocam?
Bu yardımlaşmaydı değil mi?
Bu yardımlaşma ya Allah aşkına. Bu neresi karış? Karışık olsaydı ben bak değil mi?
Evet, teşekkür ettim.
Rica ederim evet.
Ee, değerli arkadaşlar, ekranda da görüldüğü üzere A kümemiz neresiydi?
Hı.
Eksi ikiden başlıyordu.
Eksi
Nereye kadar?
altıya kadar mı?
altıya kadar gidiyordu.
Tamam.
Yalnız eksi iki dahil değildi ama altı dahildi.
Değil. Evet. Evet Ömer Hocam.
Peki rengini değiştirelim.
Değiştir Ömer Hocam.
Değiştirelim. Şöyle bir şey olsun.
Evet. Tamam.
Peki şimdi B kümemiz ne?
Eksi üçte.
Eksi üçten dörde kadar değil mi?
Tamam.
Hüseyin hocam burası mı?
Tamam.
Bana ne demişti?
A'da olacak, B'de olmayacak.
A fark B'de olmayacak.
Evet.
O zaman A'da olup B'de olmayan buradan başlayacak.
Tamam. Evet.
dört B'de olduğu için dördü alamam.
Aynen.
Değil mi? O zaman dört dahil değildir diyeceğiz.
Aynen. Değil. Evet.
Ama nereye kadar gideceğiz?
altı dahil değil mi?
altı dahildir diyoruz.
Dahil. Aynen. Cevap seçeneği M olur.
E oluyor hocam.
Tamam hocam.
Bir diğer soruya geçelim lütfen.
Geçelim Ömer hocam. Lütfen hiç gerek var mı? Ya ben geçerim, sen ayıp ediyorsun. Tamam. Tamam. Hı.
Tamamdır.
Burayı da sileyim. Çocuk ekranda bir şey görünmesin. Hocam, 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 hocam.
Evet.
Şu soru nasıl? Şu soru.
Çok güzel bir soru.
Güzel bir soru mu?
Evet.
Gerçekten.
Gerçekten.
Hangi sorusu kötü ki? Değil mi? <laughs> Şimdi hocam e, fx diyor fonksiyon görüntü kümesinde bulunan tam sayıların toplamı kaçtır?
Evet. Evet.
Şimdi şöyle iki x bölü x değil mi?
Evet.
Artı on bölü x, doğru mu hocam?
Artı. Doğrudur.
Tablete geçtik, kameraman arkada uyuyor ha. <laughs> Peki hocam iki artı on bölü x mi?
Evet.
Hocam x yerine ne yazılacak? X yerine pozitif tam sayılar yazar.
Tam, pozitif tam sayı yazılacak.
Evet. Ee, ve görüntü kümesinden bulunan tam sayıları istiyor değil mi hocam? Sonuç, sonuçta bir tam sayı çıkacak değil mi?
O zaman sonuçta tam sayı olacak.
Doğru mu hocam?
Evet, doğrudur.
O zaman x yerine hangi değerler yazabilirim hocam?
bir yazılabilir.
bir yani onu tam bölen sayı.
Onu tam bölenleri düşüneceğim.
Başka?
iki, beş ve on.
Evet. beş, on. Zaten pozitif tam sayı dediği için x yerine negatif bir şey yazamam.
Negatifleri düşünmüyorum.
Tamam, güzel. Hocam bir yazarsak ne olur hocam?
Hüseyin Hocam bir yazalım.
X yerine bir, on bölü bir.
on iki olur.
Şu kalemde şey yapalım, rengini değiştirelim. En sevdiğim şey. bir yazarsam hocam bak bir yazarsam on bölü bir on. iki daha on iki mi olur?
on. Evet.
bir için on iki oldu. Doğru mu hocam?
Evet. iki yazdığımızda evet.
iki yazarsam hocam on bölü iki beş.
on bölü iki yedi.
iki daha yedi mi olur? iki için yedi oldu. Doğru mu?
Evet.
beş yazarsam hocam
on bölü beşten iki. iki daha vardı. dört.
dört oldu değil mi?
Evet.
Tamam. Evet. on yazarsam hocam
on bölü ondan bir. Bir de ikimiz var. üç.
on bölü on bir, iki de burada üç. on için de üç oldu.
üç.
Doğru mu hocam?
Doğrudur.
Diyor ki görüntü kümesinde bulunan tam sayıların toplam. Görüntü kümesinde bu tam sayılar bulunur. Doğru mu?
Evet.
O zaman hemen toplayalım hocam. yedi, üç daha on eder değil mi?
Evet.
on iki, dört daha on altı yapar. on, on altı ne yapar? yirmi altı mı yapar?
yirmi altı eder.
yirmi altı çok şükür şıklarda varmış.
Varmış.
<laughs> Pekala. Güzel bir soru ama değil mi?
Güzel. Hakikaten güzel bir soruydu.
Hakikaten güzel bir soru. Tamam. Şimdi çocuklar diyecek hocam siz Supara'nın reklamını mı yapıyorsunuz, sorumu çözüyorsunuz? Ama sorular güzel, ne yapalım yani? <laughs> Değil mi? Peki, peki, peki. Hocam şu soru da harika bence.
O zaman buyurun lütfen.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Böyle dümdük.
Dümdük.
<laughs> Pekala. Çözeyim.
<laughs> Tabii.
Çözeyim, tamam. Hocam ne diyor? Dik koordinat düzleminde F bire M yani zaten tam kümesini vermiş. beşe N de zaten burada e, görüntüyü vermiş.
Evet.
Doğru mu? Diyor şeklinde tanımlanan f fonksiyonu grafiği verilmiştir.
Evet.
M ve N hocam birer tam sayı olmak üzere f fonksiyonunun tanım ve görüntü kümesinden bulunan tam sayıların toplamı birbirine eşittir.
Evet.
Hocam bunlar şurada ne var? iki var, üç var değil mi? dört var, nokta nokta.
Evet.
Peki bu tam sayıların toplamı hocam neydi? Hani birden baş M çarpı M artı bir bölü iki.
M çarpı N artı, M artı bir bölü iki olur. iki.
Doğru mu? M ile M artı birbirinin bir ardışık sayılar.
Doğrudur. Ardışık iki sayının çarpımı.
Değil mi?
Evet.
Pekala. Hocam bu beşten diyelim ki kaça kadar olsun? beşten diyelim ki bu n örneğin beşten altıya kadar olsun.
N'dir.
Doğru mu?
Evet.
N altı olsa beş, altı da on bir. Doğru mu?
Evet.
Hocam bu toplamı on bir veren hani şu on diyelim ki şöyle düşüneceğiz ha.
Doğrudur.
Şurası on bir olsaydı hocam.
Evet.
Hani iki çarpı on bir şöyle yirmi iki olur değil mi? yirmi iki iki ardışık sayı değil.
yirmi iki. Ardışık iki sayının çarpımı olamazdı.
Peki yedi olsa hocam bu ne olur?
yedi olsa on sekiz.
on sekiz olsa hocam burası on sekiz olsa otuz altı yine değil değil mi hocam?
otuz altı yine olmadı.
sekiz olsa hocam
yirmi altı elli iki edecek, yine sağlamadı.
öyle mi? yirmi altı elli iki yine değildir.
Evet. Evet, iki ile çarpıyoruz.
Doğru mu hocam?
Evet, doğrudur.
Peki şu reklam da geldi. Peki hocam şurayı bir, bir defa şöyle küçücük sileyim.
Evet.
Tamam. dokuz olsa hocam Hı hı.
dokuz olsa ne gelecek oradan?
Hocam on yedi, yirmi dört, otuz, otuz beş değil mi?
otuz beş mi? Evet.
otuz beş olsa iki tane otuz beş, yetmiş iki sayının ardışık iki sayının çarpımı değil.
Değil.
on olsa hocam.
Bakalım kırk beş mi edecek bu sefer?
Evet. Bak şurayı sildim. on olsa hocam evet. otuz beş, kırk beş edi değil mi?
kırk beş.
Şurası kırk beş olsa hocam.
Çarpı iki doksan eti sağlar.
iki tane kırk beş, doksan. M çarpı M artı bir doksan ise hocam M değerimiz ne olur? dokuz mu olur?
dokuz.
Güzel. Demek ki hocam M değerimiz neydi? dokuzdu değil mi?
dokuz.
Peki en son beşten başladım. Şuraya kadar geldim ya.
Evet.
ona kadar geldim. O zaman n değerimiz de nedir? ondur değil mi? Demek ki şurası da ondur.
ondur.
N değerimiz de ondur hocam. Peki ikisinin toplamı ne olur? Bizden toplamı istiyor.
on dokuz.
on dokuz olur. M artı N eşittir on dokuz. Direkt hiçbir şey bilmeyen bir öğrenci rahatlıkla bu yöntem, bu yöntemle soruyu çözebilir.
Kesinlikle çözebilir. Bu arada soru da gerçekten çok güzelmiş.
Doğru mu hocam? Evet, aynen öyle hocam. Peki ala şöyle siliyorum. Hocam, hocam, hocam şu soruya mı geldik?
Bakalım.
Şu mu yoksa şu alttaki sorulara geçelim bakalım.
Bunu geçelim hocam.
Oo hocam şu, şurada çok harika bir soru var.
Tamam.
Buyurun, buyurun Ömer Bey, buyurun. Şu iki soru da hocam, iki de dört de harika iki soru.
Şimdi değerli gençler. İkisini de çözelim hocam.
İkisini çözerim hocam. Tamam.
A B C D bir kare.
Sesin değişti. A B C'de bir kare.
Soru güzel olunca
<laughs> Aynen. A B C'de bir kare.
<laughs> birdenbire yükseldim.
Evet.
A B E üçgen, A B uzunluğu on iki.
Evet. Hocam, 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 hocam.
Buyurun.
Ya diyor ki müdahale etme diyor, kendim tutarım.
Buyurun.
A B E üçgen diyor.
Hemen altını çiziyorum o zaman.
A B E üçgen.
Evet.
Üçgen olan besi için x'in sıfırdan büyük olması lazım. Bu çok güzel.
Aynen öyle. O zaman x büyüktür sıfır diyoruz.
Çok güzel. Aynen.
Değil mi?
Sıfır olamaz.
Kesinlikle.
Tamam.
A B eşittir on iki.
Hı hı.
E noktası da B C kenarı üzerindeki bir gezici noktaymış.
Hı hı.
Fx fonksiyonunu şöyle tanımlamış. Boyalı bölgenin alanı demiş.
Evet.
Buna göre bir, iki, üç hangileri doğrudur?
Tamam.
Hüseyin Hocam en geniş tanım kümesi demiş.
Yani diyor tanım kümesi x ne olabilir?
Evet.
E zaten kare olduğu için sıfırdan on ikiye kadar olur değil mi? Sıfır olamaz ama değil mi?
Aynen öyle. Kesinlikle sıfır dahil olamaz. Neden? Üçgen olamayacaktı değil mi? O zaman bu ifade doğrudur diyoruz.
Kesinlikle aynen. Doğru. Evet. Tamam.
Peki en geniş görüntü kümesi diyor.
Hocam x en fazla ne olabilir? X en fazla C gelebilir değil mi?
X en fazla on iki olur. Burası olur değil mi?
O zaman on iki olsa
on iki çarpı on iki bölü ikiden yetmiş iki gelmiyor mu?
yetmiş iki aynen.
O zaman burası sağladı.
Doğru.
Peki F dört büyüktür F sekiz demiş.
Şaka gibi bir şey yani. Çünkü zaten artan bir fonksiyon. Artan bir fonksiyon için f sekiz, evet f dört eksi sekiz.
Artan bir fonksiyon olduğu için yanlıştır. Velev ki görmedi gençler.
Evet.
Bunu çarpıp alanı bulduğu zaman altı x.
X yerine bir dört yazar değil mi?
dört yazdığımızda yirmi dört, sekiz yazdığımızda kırk sekiz yanlış olduğunu görecekler.
Hı. Aynen. Ya zaten artan bir fonksiyon olduğu için de bu bundan büyük olamaz.
Evet. Evet.
O zaman bir Ekim diyoruz.
Cevabımız bir ve ikidir.
Çok güzel.
Dördüncü soruyu size teslim ediyorum hocam.
Thank you.
Pardon, dördüncü soru dedim de burada dördüncü soru.
Burada dördüncü soru evet.
Evet.
Zaten ekranda görünüyor hocam. Yani dil sürçmelerimiz de bir sıkıntı yaratmaz. <laughs> Tamam hocam. Şöyle ekranımı büyütüyorum.
Sevgili ve değerli Ömer Hocam, bu fonksiyonun, bu f fonksiyonun grafiğini yazacağım hocam.
Buyurun.
F x'i yazacağım.
Tamam.
Hocam nereden başlamış? Şurası kaçtır? üç mü?
Evet, üç.
bir, iki, üç.
Birim kare dediği için.
Evet, bir, iki, üç. dört, beş, altı. Burası da altı mı hocam?
altı.
Bir defa üçten başlamış ve artmış değil mi hocam?
Evet.
üç artı diyeceğim. Doğru mu?
Doğrudur.
Hocam buranın eğimi nedir? Eğimi şuradan şöyle bir dik doğru çizersem, şöyle çizersem hocam.
Evet. bire iki oranı var.
Şu eğim karşı bir, burası da iki değil mi hocam?
Evet.
bir bölü iki oranı var değil mi?
Aynen. O zaman çarpı x.
O zaman bir bölü iki x mi oldu? Çok güzel.
Aynen.
Peki g fonksiyonun grafiğini e, şey denklemini yazarsam hocam.
Yazalım.
G azalan bir fonksiyon değil mi hocam?
Doğrudur.
Nereden başlamış? altıdan başlamış ve azalmış.
altıdan.
Doğru mu hocam?
Azaldığı için eksi dedik sevgili gençler.
Evet. Evet. Tamam. Hocam bunun eğimi nedir? Bunun eğimi hocam bu geniş açı değil mi?
Bakalım.
Şu geniş açı olduğu için eğimi negatiftir.
Evet.
Doğru mu?
Negatif.
Yani azaldığı için de eğim negatif düşünebilirsin.
Zaten önüne eksi attık.
Eksi de attık zaten. Hocam şurası kaç birim? altı birim. Şurası kaç birim? O da altı birim.
altı. altı bölü altı.
altı bölü altı birdir.
bir.
Evet, bir çarpı x zaten x demek değil mi? O zaman bunun grafiği de altı eksi x'tir.
Evet. Aynen öyle.
Denklemi pardon özür.
Doğrudur.
Bizden f artı g istiyor hocam. Doğru mu?
Peki. Görünüm kümesi.
F artı g x'ini toplayalım. F artı g'yi toplayalım. F artı gx demek fx artı gx demek değil mi hocam?
Evet.
Peki topladığım zaman üç ile altıyı toplasam dokuz mu yapar?
dokuz.
X bölü iki ile eksi x'i toplasam eksi x bölü iki.
Eksi x bölü iki.
Hocam tanım kümesinde x neydi hocam? X ne elemanıydı? sıfır ile altı idi değil mi hocam?
Doğrudur.
Yani sıfır olabilir x değil mi? Sonra altıya kadar değer alabiliyor.
Evet.
Doğru mu?
Aynen öyle.
Şöyle altıya kadar değer alabiliyor. O zaman x yerine bir defa sıfır yazalım.
sıfır yazdığımızda dokuz oluyor.
sıfır yazarsak hocam ne olur? dokuz eksi sıfır bölü ikiden ne olur? dokuz mu olur?
dokuz olur.
Peki x yerine bir de altı yazalım hocam bakalım.
Yazalım.
Değil mi? X yerine altı yazarsak hocam ne olur? Burası f artı g, aslında x yerine sıfır yazdığım için şöyle yazmamız lazım değil mi?
Doğrudur.
Sonra f artı g ne diyeceğiz? altı mı diyeceğiz?
altı diyeceğiz.
altı yazarsak ne olur? dokuz eksi altı bölü iki.
Eksi altı bölü iki.
Doğru mu hocam?
Doğru.
altı bölü iki üçtür. dokuzdan da üç çıkarsa altı mı kalır?
üçtür. altıdır.
Alabileceği en büyük değer dokuz. En küçük değer nedir? altı. Ben sanırım bundan daha küçük değer de alamıyor değil mi?
altı.
Zaten altıda alıyor.
Alamaz, evet.
Çünkü bir tanesi sıfıra geliyor.
En küçüğü orası.
Bir tanesi de altı için altı oluyor değil mi? En küçüğü.
Doğrudur.
O zaman e, aralığımız nedir hocam? En küçüğü altı idi. En büyüğü neydi? dokuz muydu?
dokuzdu.
altıya dokuz S seçeneği.
Edirne.
Güzeldi bence.
Bence de güzeldi hocam.
Değil mi? İnşallah öğrencilerimiz de beğenmiştir.
İnşallah.
Doğru mu? Gençler, bir videonun daha sonuna geldik.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
İnşallah beğenirseniz arkadaşlar, güzel yorumlarınız varsa yazın, ekleyin.
Evet.
Ee, beğenirseniz bu tablet işinden devam ederiz. Yani en azından soru ekranda daha net görünüyor. Şu anda Supara yayınlarını çözüyor.
Evet.
Supara'da hakikaten baya güzel sorular var yani.
Çok kaliteli sorulardı hocam.
Aynen. İyi çalışmalar diliyorum.
Ben çok beğendim. İyi çalışmalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.